Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün online kafa topu oynayacağız. Ee, sesleri kıstım. Niye? Çünkü çok fazla ses geliyor. Hemen buna girelim. Yurt, gel bakayım. Hemen devam edelim. Hiç almayacağım. Bu arada yüz dört aboneye ulaştık. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. sıfır. Hop güzel. Hop gol iki sıfır. Tamam. Hadi hadi gel. Hop ah. Hop gol. Ah değil. Tamam tuttum. Allah. Aha ya. Aha bekle bekle. Ah ne oldu? Kalemi büyüttün de ne oldu? Hadi. Kalemi büyüttün de ne oldu? Pardon yanlışlıkla açtım. Hadi hadi gol. Allah kahretmesin. Tamam tamam ben de ben de ben de. Hop. Gel buraya. Hoppa Allah Allah. Hop. Hadi gol. İşte bu. Güzel. üç dört maç yapacağım arkadaşlar. Özel odaya gireceğim. Birisinde. Tabi bunu kazanabilirsem. Allah. Gel buraya. Hop. Allah. Ah. Son anda. Allah kahretmesin. Allah. Abi. Şeyimiz tuttu. Sabrimiz. Hop tamam. <clears throat> Hemen. Hop. Tamamdır ben de. Yurt musun ne şeysin. Hop. Hop. Hadi gel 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 gel. Güzel. Bir tane daha maç aç- açacağım arkadaşlar. İnşallah bunu da yenerim. Ve özel odaya gireriz. Halil Çığırı, evet. Beni nereden ekleyebileceğinizi de göstereceğim. Allah. Allah. Gel buraya. Hop hop. Ah bir sıfır. Tamam yeneceğim seni. Hemen. Hop. Gol. bir bir. Evet güzel. Allah lag mı oldu?
Onda lag var ya. Adamda çok fazla lag var. üç üç bir hemen gol. Gol çok güzel. üç iki çok güzel arkadaşlar. Önde gidiyoruz. İnşallah çıkarsın. İnşallah internet bağlantın düşer. Lütfen. Lütfen. Hadi. Hadi. Hop gitti. Oley. Oley. Bu ne ya? Hemen çık. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi özel odaya girelim. Hangisine girelim? Ateşli top. Curcuna girelim. En iyisi curcuna. Değil ama neyse. Of, adam yendi bizi işte. Daha oyun oynamadık ki kardeşim. Ne diyorsun? dört bin beş yüz altın alırsak çok iyi olur. Harbi harbi çok iyi olur. Abi ben böyle. Gol. Çok iyi. bir sıfır. Çıkardım. Hadi. Allah. Lan gol olmadı var ya. Ben mi bağlantı problemi şu an? Çok garip. Bir bir. Oyna. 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 Hadi. Küçük bebek gibi. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Hayır, hayır, hayır. Atamadı. Hadi gol mü? Gol, vallahi gol. Çok iyi. Çok laglıyım. Gol beş, üç iki işte bu. Abi gol atamayacaksın. Hadi hadi hadi. Anana. Ah. Oh be, işte bu arkadaşlar. Son anda. Bu ne lan? Bu ne? Allah, ne oldu be? Tamam, ben de.
Ya böyle iptal eder. dört seyircim arttı. Çok iyi arkadaşlar. Hemen size ismimi falan vereyim. Buradan bana istek atarak iki, ikimiz oynayabiliriz. Yani üç kişi, dört kişi. Herkesle oynarım. Şimdi hemen arkadaşlar girelim. İstekler ekle. Arkadaşlar ismim Halil Cigri. Öyle yazın çıkar zaten. Kaç puanım var bilmiyorum ama güzel bir oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah kahretsin.